Çok güzel bir video şu an bu. Kanun olmadığı bir şehirde kırk sekiz saat geçirmek. Slab City. Bakalım neymiş acaba? Slab City. Kanun olmadığı bir yerde yaşayabilir miydiniz? Ben yaşayamazdım. Katil olurdum. Oradakiler acaba katil mi? Birbirini öldürüyor mu? Yoksa kanun gerçekten hayatımızda olmasa çok daha rahat yaşayabileceğiz mi?
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Kaliforniya'da çölün ortasında sokak isimlerinin, elektriğin ve suyun bulunmadığı, bedava ve kuralsız yaşanabilen Slab City'ye doğru yola çıktık. İlk durağımız Slab City'nin birkaç kilometre uzağında bulunan kaderine terk edilmiş Salton Sea. Salton Sea aslında koca bir tuz gölü, boyutundan dolayı denizlenmiş.
<laughs>
Buranın özelliği kum olarak gördüğünüz yerler aslında balıklara ait kalıntılarla oluşuyor.
Yok. Mad Max tarzı takılırsın burada. Aynen. İçeriği de zaten takılanlar hep Mad Max gibi. O filmde oynamak isterdim mesela.
Bakın bunların hepsi balık ölülerine ait kalıntılar. Yani şu gördüğünüz kumsal bunlarla kaynıyor.
Aa. Vay be.
Çekilen gölü buradaki kazıklarla ölçmeye çalışmışlar. Fakat nafile, burayı hayata döndüremiyorlar. Çünkü burası bir toksik alan. Kuruyan gölün içinde artan tuz oranı ile birlikte balıklar, dolayısıyla onları yemeye çalışan kuşlar da burada hayatını kaybetmiş. bin dokuz yüz ellilerde burası popüler bir tatil destinasyonu.
Ee, Alperen onu yazmıyoruz da yapacağız.
Terk edilmiş oteller, terk edilmiş tatil evleriyle dolu.
Bugün sabaha kadar.
Bugün ise bir mezarlık. Slab City'de insanlar A B D'nin en zengin eyaleti Kaliforniya'da sefalet içinde yaşıyorlar. A B D ikinci Dünya Savaşı'nda askeri üs olarak kullandığı bu alanı terk edip kapattığında geriye sadece hurdalar ve beton levhalar kaldı. Daha sonra bölgenin adı beton levhalar şehri anlamına gelen Slab City oldu ve Amerika'nın farklı noktalarından evsizleri ya da maceraperestleri kendine çekti. Levhalar dışında devlete ait bir iz kalmayan bu yerde kaos hakim. Bölgenin nüfusu mevsimsel şartlara göre değişiyor. Soğuk yerlerden gelen ve snowbirds olarak adlandırılan kampçılar ile nüfus kış aylarında iki bine kadar çıkıyor.
Doğa.
Yazın elli dereceyi aşan sıcaklıklarda ise herkes burada mücadele edemiyor, nüfus yüz elliye kadar düşüyor.
Alo.
Hello.
Alo.
Where are you? I don't see you.
You don't see me? Let me return back if I can see you. Yeah, I, I see you at the end of the road.
Heyecan başlıyor.
Hello. My name is Ruhi.
Really? I'm Zachary.
Yeah.
I've been in like a um, a horrible position in my life right now. Uh, somebody stole my cat. I've been in like severe depression for like two weeks.
Ah lan.
You were using this before they burnt it, right?
Yeah, it was a motorhome. It was fresh and clean. I mean, it was nice. I just bought that truck about four months ago.
Sıcak sevmem ya.
They've already broken my
This truck.
Aa, dövmesine bak.
tail lights. They've already flattened some tires and yeah, and and burnt two of my seats with a goddamn lighter for some reason.
Really?
These people are sick in the head. I don't like them.
Yeah.
I, I really just like really
Demek ki kanun olması gerekiyormuş bir yerde. Yoksa
Don't like these people at all.
Burada insanlar birbirlerine ya da başkalarının eşyalarına hiç umursamadan zarar verebiliyor. Bilmediğimiz bir nedenden dolayı Zachary'nin karavanı yakılmış, içinde yaşamak için yeni aldığı arabasına zarar verilmiş ve duygusal bir yakınlık hissettiği kedisi çalınmış.
Why did you come here? Why did you choose to be here?
Because I can't go anywhere else and just like grab my piece of land. I've been homeless for twenty years. Slab City provides for me to have some stability.
Evsiz.
That's kind of where I stopped being homeless.
This is your spot for five years, right?
Um, yeah, I, I built this, all this, I, I ripped these out of the ground.
Do you have real friends here?
No, and I mean, these people have just been horrible to me. And they've been spreading rumors about me.
When do you usually get up and uh, sleep?
Not anymore, I just whenever. Man, whenever.
Herhangi bir toprak sahibi olmayan
Herkesin istediği hayatı yaşıyor. İstediği saatte uyanıyor. İstediği saatte kalkıyor. Ama işte kafamdaki tek soru bak. Bir şey içiyordu, alkol. Onları nasıl alabiliyor? Yemeği nereden bulabiliyor? Çalışmadı. Çalışmıyor.
kimisi evsiz, kimisi işsiz pek çok insan buraya bir yasal denetim olmadığı için kendi evini inşa etmeye geliyor.
Nasıl yapıyor baba?
İnsanlar temiz suya plastik su depolarından erişiyor. İmkanı olanlarsa elektriklerini güneş panellerinden elde ediyor. Ancak bir kanalizasyon sistemi yok, çöpler toplanmıyor. Bir polis departmanı gibi herhangi bir kamu hizmeti buraya tahsis edilmemiş. Ülkenin her sokağına hizmet sağlayan A B D Posta İdaresi'nin dahi buraya gelmemesi buranın sistemin dışında kaldığını gösteren bir diğer işaret.
How do you uh, yeah?
Well, they took all my tools, though, and they took all my shit.
How, how do you provide yourself an income?
Heh.
Like, what do you do?
I don't, man.
Yeah.
E nasıl para...
So, uh, how can you buy?
I thought about, I thought about selling my awesome salt.
Sahiplen, sahiplensem mi ki? Sevdim adamı. Öyle her gördüğünü sevince sahipleneceksen. Hı?
Yeah.
You know? Scraping off my body slather in the summertime, collecting all my sweat, and then if I simmer it down, it'll leave the testosterone and salt.
Yeah.
Yuh.
Burada hiçbir gelire sahip olmayanlar ya çaresizliğe hapsoluyor ya da hırsızlığa başvuruyor.
Böyle bir şey mi var ya?
Zachary hayatını bir çadırda, bir karavanda ya da bir karton parçasının üstünde geçiren A B D'deki yarım milyon evsizden sadece biri.
Um,
Kararsızlık ve paranoya belirtileri gösteren Zachary ile birlikte Slab City'nin merkezine doğru bir keşfe çıkacağız.
oh yeah, I was taking my truck. truck. I'm gonna try to be happy with my water and my rice. I don't wanna go look around for beans. I'm content. I was just fine as I was. You guys are safe with me, I promise.
Yeah, no problem, man.
You're cool. Um, I'm Zachary.
We believe
You guys have checked me out, I'm sure. Oh shit. I don't know what's going on here. Are you not allowed to go this way?
you. It says go.
He says I could go.
Yeah.
I don't know, man. You're safe with me as far as I know.
Yeah.
Like, you let me see shit. I don't have a gun on me.
Çölün orta yerinde hayatını iyileştirmeye çalışan nadir insanlardan biri olan David, altı yıldır Slab City'de yaşamakta. Güneş panelleri, karavanı, bahçesi, oturma alanı ve şöminesi var. Şehirdeki diğer herkes gibi kullandığı alanın bir tapusuna sahip değil.
Aleykümselam. Jax Teller Emir.
Burada yaşamak için vergi ödemiyor.
The Slabs is an evolving uh, place. And when I came out here in the nineties, it was like the old-time hippies, you know, the peace, love, the flower children, you know, uh, that's what everybody was so kind to each other.
Yeah.
One big thing that's really destroyed the Slabs is um, drugs.
Yeah.
And they call them tweakers because they do nothing and they go, they start going like this, you know. Uh, and another thing that they do is they become schizophrenic. You see people walking around, they're talking to themselves, and they don't seem to get along with their uh, imaginary friend because they're yelling at them, screaming at them.
Ee,
<laughs> Oh, and there's my rooster.
Same thing.
Oh yeah. <laughs> You live here with your wife? Uh, Wow, these are a lot of work.
No, I, I'm all by myself.
Like, Yeah, this place looks a little better than my.
Yeah, and, and but it's, uh, it's under construction yet, because right in the corner here, uh, there's gonna be a uh, outdoor fireplace.
Yeah. Barbecue corner.
Amerikalıların Tweakers olarak adlandırdıkları bu grup buradaki tehlikenin temel nedeni. Rahatsız edici seviyede çıkarılan sesler, hırsızlık ve şiddet. Tüm bunlar bu distopik toplumu daha da
Suriyeli'den kaliteli mi? Güneş paneli çalmıştır ya.
karartıyor.
Land is kind of free here, free to use at least, right?
Yeah, because we're squatters.
Yeah. So that attracts a lot of people here.
And been in Los Angeles?
Yeah.
You've seen all the people living on the street?
Yeah.
And so I'm thinking, well, why, why are those people living in Los Angeles like that when they could, you know, live out here in Los Angeles? Uh, if you're living on the street, tourists are walking by, they're looking down at those people.
Yeah.
Yeah.
Have you ever felt homeless?
That's a curious question, though. I, I wonder, do you, so do you feel yourself as being homeless?
Oh, no.
See, I don't either. I don't either. We're brought up to be very materialistic in this country. You
Budweiser içiyor adam ya.
know, we always want a bigger car or a better car or a bigger or better house. And you, I just come to the point where that stuff doesn't matter because you don't own anything. You only rent it until you're dead.
What do you don't like about Slab City?
People that go around during the daytime, I call it shopping. They're looking to see what they can uh, come get during the night. My mantra is I keep to myself and I mind my own business. If you're an older person, what you are is an easy victim.
Do you carry gun?
Yeah.
Yeah. Have you ever witnessed to a crime?
I witnessed crimes against myself.
Aha.
They threw Molotov cocktails at my house and I'm putting out the fire. People here out here at Slab City, they say, don't call the cops for anything because it's more likely if you call the cops um, for something, more likely you're gonna go to jail than the perpetrator.
Aa.
What?
I think that they're lazy. They, they don't wanna bother looking for the perpetrator. They're gonna arrest somebody.
They want to keep these people here.
Yeah, they, they, they uh, keep the people at Slab City here, keep the alcoholics out here.
Kağıt üzerinde burası Kaliforniya eyaleti kanunlarına bağlı. Ancak pratikte buradaki yanlışlıklar neredeyse her defasında cezasız kalıyor, hiç yaşanmamış sayılarak üstü kapatılıyor. İnsanlar yasa dışı yaşam tarzları nedeniyle polisi aramıyorlar. Burada herkes kendini savunmayı
Burada loot yapabileceğin hiçbir şey yok ki. <laughs> Erangel Pochinki. <laughs> P U B G'ye bağladık hemen. Burada loot yapamazsın ki. Ya alacak hiçbir şey yok ya.
bilmek zorunda. Ayrıca yakınlarda bulunan askeri üste ordu burada yaşayanları tamamen yok sayarak riskli denemelerini bu bölgede gerçekleştiriyor. Halkın zarar görmesini ya da rahatsız olmasını umursamıyor.
How often do they bomb there?
Oh, it was just yesterday the dogs got scared, so uh, you'll hear it today, I'm sure. Sometimes it is so bad, you know, everything just shakes it.
Slab City'deki insanların da devletten hiçbir beklentisi yok. Hatta mevcut düzenlerinin bozulmaması için altyapı hizmetlerinin gelmesini istemiyorlar.
If they bring electricity out here and then a, a flood of people
Elektrik yok. Aa, ben yaşayamam ki burada ya. Elektrik yok. Telefonu neyle şarj edeceğim baba?
come out here because it's easy to live out here, that would just destroy the slabs.
Oh.
Etrafta dolaşan tekinsiz yüzlerin ne zaman ne yapacağını kestirmek güç. Bu nedenle David arabasından benzin bile çalınmaması için arabayı güvenli bir şekilde duvara yakın ve paralel park etmeye çalıştığını söylüyor. Slab City'nin girişindeki Salvation Mountain'a, yani Kurtuluş Tepesi ismindeki bir tepeye geldik.
O ne lan?
Leonard Knight isimli evsiz bir düşünür bağışlar yoluyla topladığı binlerce kova dolusu boya ve samanla Tanrı sevgidir mesajını insanlara duyurabilmek için hayatının tam otuz senesini bu tepeyi oluşturmaya harcamış.
Yuh.
Ve ömrünü adadığı eseri iki bin ikide A B D tarafından ulusal hazine olarak kabul edilmiş. Günümüzde Salvation Mountain'ı ziyaret eden birçok turist var.
And let's go to internet cafe.
Slab City'nin internet kafesindeyiz. Öncesinde farklı birine ait olan bu yeri artık Charlie işletiyor.
Sürtünme kuvvetiyle elektrik üretilmez mi? Yani aslında aynaya karşı sürtünme kuvveti olursa elektrik üretilebiliyormuş.
Burada kahve içiyor, telefonlarını şarj ediyor veya internete bağlanabiliyor. Ayrıca Charlie burada bisiklet tamirciliği yaparak da bir gelir elde ediyor.
I'm here hiding from the police. No, I'm just kidding. It was against the law to be homeless in Phoenix. You know, they arrested me for it, and then I've heard of this place. I've been here ever since.
Who takes care of the internet cafe?
But I take care of the cafe.
You collect energy from solar panels and give service to people who live here.
Well, yeah, I got solar panels up there.
Slab City'de çölün ortasında olsaydınız internete bu kafeden ve oldukça düşük bir hızla erişecektiniz. Neyse ki bu videonun sponsoru TürkNet ülkemize eşsiz bir internet deneyimi sunuyor. Özellikle İstanbul yemek hızındaki ile altmış dokuz yedi.
I don't want to be here. You steal from me and shit, man. I get tired of shit, man.
Yeah.
It set my house on fire, but I couldn't own a bike shop out there. I cussed people out too damn much. <laughs> Nobody would come to my bike shop. I'm just a hippie. I'm an addict too. Man.
How did you end up here?
Gave up, man. Honestly, I gave up.
You gave up from society?
I gave up. I, I quit my job. I worked at L A X, man. I quit my job. I let my house go, and I just walked away.
Yeah.
Burada kendine yalnız bir
Ayıp ya. Oyuncu koltuğu. <laughs> Adamların oyuncu koltuğu var, bizim yok.
Bir hayat kurmuş seksen yaşındaki Michael bizi görünce mutlu oluyor.
Uh, how many years you've been here?
Right here, eight.
Eight years. Are you staying alone?
Ve hemen yakın geçmişe ait bir fotoğraf albümünü gösteriyor. Bugün her ne kadar kötü yaşam koşulları buranın en belirgin yüzü olsa da bir zamanlar insanlar burada keyif alarak yaşamış.
How much did you pay for this vehicle?
one hundred fifty dollars.
Yeah.
Try to match up two holes.
There you go.
<laughs> It won't take much wind to blow that one over.
All right.
Why don't we go sit on the front porch?
Uh, Yeah, yeah.
There's a place to sit.
I'm gonna go get my jacket, dude.
Where's your jacket?
I have one for you if you would. This is a place where they can be free because nobody pays rent and nobody has a landlord.
They say that this place is
Kraliçeleri idam ederler mi ki gitsem? Kadın hiç yok. Sen oraya gidersen parçalarlar seni.
lawless. Would you say that?
Uh, some people who are thinking that way will act that way if given an opportunity. So you gotta be careful and don't be naive and don't leave your stuff around. I left that truck for one day and uh, lost a radiator.
Aynen, aynen.
Nice to meet you.
Am I seeing things?
<laughs> Maybe.
I just wondered how many rocks have I collected?
Michael'ın bize bowling toplarıyla oynadığı oyunu ve taş koleksiyonunu gösterdiği andaki heyecanı burada hayatın ne kadar yalnızlaşabileceğini yansıtıyor. Slab City'de bambaşka bir
Herkes kafayı yemiş ya kardeşim.
bir dünya yaratılmış. Eğlence anlayışları, sanatları, kiliseleri, pansiyonları ya da kütüphaneleri dahi alışık olduğumuzun çok dışında.
Burası da Slab City'nin kütüphanesi. Bağışlarla devam ettiriyor varlığını. Aynı zamanda kart oyunları da bulunuyor burada.
Burası anarşist kütüphane olarak tanımlanıyor. Bir üyelik kartına ihtiyaç duyulmuyor ve kitapların teslimi için bir tarih verilmiyor. Kitap almak isterseniz öylece alıp gidebilirsiniz.
Burada İsa'nın sanatını icra ettiği yerdeyiz. East Jesus diyorlar buraya. Dışarıdan da çok fazla turist buraya geliyor ama sadece buraya geliyorlar. Slab City'nin içlerinde bu insanların yaşam alanlarına müdahale etmiyorlar.
İnsanlar geri dönüştürülmüş materyallerden, kullanılmayacak durumda olan eşyalardan, yakılmış arabalardan ve çamurdan kendi kalıplarına uygun birer sanat ortaya koymuşlar.
Oha.
Ucubeyi andıran heykeller, üst üste dizilmiş moloz yığınları ve ürkütücü koleksiyonlar Slab City ruhunun adeta bir yansıması. Tekerleklerden yapılmış dev bir mamut, çölün ortasına yerleştirilmiş bir uçak, bebek kafalarıyla kaplı bir araba buranın ilgi çeken eserlerinden sadece birkaçı.
These are cars that they've burned.
This was a limousine, right?
Yeah, the big one.
So where do these people find these cars?
Uh, they may or may not have ever been stolen.
They burn these cars and make party around it.
Yeah, big party.
Yeah, I had to drive over with the motorcycle and their flamethrowers. I wanted to show you where they go to a party.
Burası Ranch. Buradaki insanlar burada her cumartesi akşamları buluşup parti yapıyorlar.
Kerix burada mı? Kerix'e ulaşmamız lazım.
Şimdi biz de o partiye katılacağız.
Yapıldığı yer. Bu sahnede kurallar ya da repertuar yok. Herkes istediği yönünü özgürce gösteriyor. İnsanlar ya çoğunlukla parasızlıktan ya da gidecek bir yerleri olmadığı için iyinin ve kötünün birlikte var olduğu Slab City'deki bu tehlikeli ortamı sokakta bir karton parçası üzerinde yatmayı tercih ediyorlar. Dünyanın en zengin on ülkesinden biri olan A B D'de bugün en az altı yüz bin kişi hayatını sokaklarda sürdürüyor ve bu sayı her geçen yıl artıyor. Ülkedeki abartılı bireysellik anlayışı insanları yalnızlığa sürüklüyor. A B D'de on iki yaş ve üstü kişilerin yarısı yasa dışı bir maddeyi hayatında en az bir kere kullanmış. iki bin yılından bu yana doz aşımı nedeniyle bir milyon insan hayatını kaybetmiş. Yaşamak için vergi ödemek istemeyen insanların oluşturduğu bu alternatif şehir bazı A B D gerçeklerinin en iyi şekilde hissedildiği yerlerden biri. Amerikan rüyasına inançları kalmamış bu insanların kamp alanları eğer ülkenin gidişatı değişmezse gelecekteki A B D şehirlerinin ücra köşelerinin bir ön sunumu gibi gözüküyor. Umarım bu belgesel dünyaya olan bakış açınıza bir değer katmıştır.
Allah.
Yeni
Kattı, kattı. Pandacım hoş geldin. Arkadaşlar siz